Evet, şimdi diş hekimi İsmail Güleç. Hoş geldiniz İsmail Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Derya Hanım. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Evet, İsmail Bey bugün programı izlemiş. Çok iyi bir enerji vardı programda diyor.
Evet, muhteşemdi.
Güzel program oldu ama.
Evet, gerçekten de çok güzel oldu.
Evet, sizinle daha da güzelleşecek.
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Ee, gülüş estetiğine neden ihtiyaç duyar kişiler?
Öncelikle e, programımızın ismi gerçekten çok manidar. Derya Baykal'la Gülümse. Biz de kliniğimizde her gün hastalarımızı keyifle gülümsetiyoruz.
Evet, herkes çok gülümsesin inşallah.
Evet, inşallah. Şimdi öncelikle estetikle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Estetik bakıldığında insanların göze hoş ve çekici gelen ve insanın ruhunda güzel duygular uyandıran bir olgudur. Bütün insanların var olduğu zamandan beri, insanlığın var olduğu zamandan beri bütün insanların bir temel ihtiyacıdır estetik. Ve tüm insanlar öncelikle kendilerini beğenmek ve diğer insanlar tarafından da beğenilmek isterler. Bundan dolayı da tüm insanlar bilhassa mimik hareketlerine konuşma ve gülümseme esnasında en çok dişler dikkat çektiği için güzel bir estetiğe kavuşmak isterler.
Evet, e, bu selfiler çıktı, daha çok ihtiyaç olunuyor galiba e, hocam.
Evet, evet, evet. Paylaşımlar arttıkça şu an çok daha insanların bu konudaki istekleri ve talepleri daha da arttı. Ve insanın zaten doğası gereği içerisinden, içinden gelen kendini güzel görmek ve güzel göstermek istiyor.
Evet.